Frostborn serisinin yeni bir videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda yine sizlerle beraber kaldığımız serüvende devam ediyoruz. Şimdi ne yapacaktık? Bakın şöyle de eğilebiliyormuş yani. Yani hayvanlara ilerlerken onları böyle ilerleye sinsi sinsi bir şekilde onları vurabiliyormuşuz. Şimdi oraya geçelim. Ne yapacaktık? Şu sağ alt taraftan böyle çantayı seçtim. Bakın bunlar var. Bunları hemen şeye koyacağım. Şöyle koy şuraya abi, sandığımıza koyalım. Biz en son arkadaşlar en son ne yapacaktık biliyor musunuz? O kalsın bizde. Tamam. Bunların bizde durmasının bir anlamı yok. Şöyle bunları koyalım. Bir yere çıkacağız arkadaşlar. Orada bizim öldürmemiz gereken hayvanlar var. O hayvanları öldüreceğiz. Bu arkadaşlar zaten konuşmam gereken şu anlık bir şey yok. Backpack'i yani sırt çantasını nasıl yapabileceğimizi sizlere göstereceğim. Şimdi run no PvP diyor. Yani player vs player değil orası. Diyor ki orası bir orman ve orada değişik değişik hayvanlar var. Yani diğer yaratıklarla birazcık mücadele edeceğiz gibi gözüküyor. Bakın kendimize bir tane geyik bulacağız herhalde. The forest. Oo, evet. Evet, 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 evet. Güzel. Bu tür yerleri severim. Şurada bir hayvan var. Şurada bir hayvan var. Oo, bunlar vuruyormuş ya. Allah. İndirdik. Gel vatandaş gel. İndiremedi zaten bir şey. Tamam, sıkıntı yok. Buraları atlıyoruz. Hani bizim neye ihtiyacımız var biliyor musun? Aa, kurt var. Kurt çok kötü vuruyor arkadaşlar. Bunlardan deri toplayacağız. Aa, deri değilmiş ya, etmiş. Neyse, ne alırsak yararı var. Aha da geldi. Dur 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 dur. Olan var ya. Tamamdır, indirdik. Bize şey lazım gibi gözüküyor. Bunların bir anlamı yok. Bize hayvan lazım, hayvan. Bize hayvan lazım. Gel lan buraya arıza. İndirdik. Tamam.
Abi. Gerçekten yani burası bu kadar zorsa artık başka yerler nasıl onu bir türlü kestiremiyorum. Abi buraya at ya. Biz et istemiyoruz. Ah ah. Neyse yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. İndirdik. Aa. Oha, bunların boss'u arkadaşlar bu. Arızaya bak. <laughs> Ulan var ya. Mermilerimiz bitmesin şimdi. Bize şey mi geldi? Güç geldi. Sandıklar var. Hadi. Evet, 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 evet. Çok güzel. Sandıklarımızı alıyoruz. Al abi. Kimse yok zaten. Başka sandık var mı? Ona bir bakmamız. Oo arkadaşlar. Abi şunu at, şunu at. Bir dakika, şunu atma, şunu at. Şu değişik şeyleri alalım biz. Bunlardan her yerde bulamayız. Ya bu neydi? Okumadık mı bunu? Tamam abi, bunu at. Şunu da okuduk. Bunu da at. Ne yapıyorduk? Ya abi öf, öf. Sal bizi ya. Hacı sal bizi. Şimdi ne yapacaktık? Oo bakın. Şuradan ilerleyelim o zaman. Şuradan şöyle. Bunda bir şey mi var? Böyle değişik renkler çıktı bundan. Yere git terbiyesiz. Artistik çekiyor bir de. Abi bize tamamdır. Öldü, öldü, öldü. Hallettik. Hadi be. Şu derileri kimden alacağız biz abi ya? Ulan oyun. Perişan etti ne adamı. Of of. Sıkıntı yok. Çözeriz. Çözeriz aga, çözeriz. Hadi aç bakalım. Bundan da bir şey çıkmazsa var ya. Hadi. <laughs> Abi bunlar ne ya? Neyse belki <laughs> de şey ya bunlar. İşimize yarar şeyler. Ama ben isyan ediyorum. Oo, bir dakika. <laughs> Aga. Hadi. Alıyoruz da. Onlar nereye gidiyor ki?
Şunları ye ya. Şunları ye. Aynen. Şurada var. Heyecanlandım bir an. Oo, bir dakika. Arıza, sen kime artistik yapıyorsun lan? Benim mesleğimi elimden mi alacaksın? <laughs> Yok öyle ama. Bu ne? Bu bir şey de. Ne olduğunu tam olarak anlamıyorum arkadaşlar. Şurada ne yapabiliriz? Şimdi ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Şurada demir var. Bu önemli olacak ya. Bırakacağım ama pişman olacağım. Sağlık olsun. Arada böyle susuyorum. Neyse, devam edelim. Aile ortamında bir şey yapılmayacağını bir kez daha anlıyoruz. Çünkü isterseniz bu ne? Bir dakika. Aha da Wolf geldi. Gel lan, yumruklarla döveceğim seni. Yumruklarla al bakayım. Artistliğin kime yabancı? Abi mızrak var bizde ya. Ha, olan var ya. Hayat zor arkadaşlar. Hadi lan. Vur bakayım. Ho arkadaşlar, fena. Fena fena. Adama bir koysam var ya, gel. Gel lan. Hacı bu ne? Adamı öldürene kadar adam bizi hoşaf edecek. Neyse, şuraya bak bakalım. İşimize yaramıyor. Şurada bir tane ceylan var. Ceylan. Muz. Sayın Muz. Gel gel gel, kaçamazsın avcıdan. Ben bir avcıyım. <laughs> Oyunun bug'unu bulduk bile arkadaşlar. <laughs> Çok basitmiş. Öldürmesi çok basit. Geç. Geç geç geç. Alt taraflara doğru şimdi yoğunlaşacağız. Arada böyle mikrofonu kapatıyorum. Böyle sesler çıkıyor. Ne yapacağız? Şöyle kenardan, şöyle kenardan. Aa, orada bir zombi.
Tamam, burada ne var? Burada bir şey var. Şurada bir şey var da biz bunu almışızdır ya. Bak biliyordum. Neyi alabiliriz peki? Bir şey alabilir miyiz buradan? Hayır, hiçbir şey alamayız. Abi bir yerde de doğru düzgün bir şey çıkar ya. İşe bak. Hiçbir şey çıkmadı. Neyse, sağlık olsun. Bunlar bizi yamultacak. Kurt geldi. Kurt geldi. Wolf abi. Dayak yemeyi severim diyor. Benim adım Cafer, boyum 1.10. Dayak yemeyi severim. Ne yapıyoruz? Eve mi gideceğiz? Oo arkadaşlar, açtığımız bölgelere bakın. Açtığımız bölgelere bakın. Neyse buraya kapat kapat kapat. Eve dön, eve dön. Beceriksiz ya. Yapamam, bir şey yapamadık arkadaşlar. Enter deyip geçelim bakalım ne yapabilmişiz. Çantayı alabilecek miyiz? O önemli. Çantaya hadi lütfen. Bir tane kalmış arkadaşlar. Bunu bu videoda yapacağım. Bunu bu videoda yapacağım. Hadi inatlaşalım. Atara atar kurşun 2,5 milyon. Oo lan gemiye gidecektik. Ben de rast sandım ha. <laughs> Adam var ya. Ticaretçilerde vardır ya. Ticaretçilerde vardır abi. Gidiyoruz arkadaşlar. İnsanların gözü yollarımızda kalacak. Orada insan yok. Saçmalamakta bir numarayım ha. <laughs> Varsa iyisi. Oha! Ah! Cana bak! Cana bak! Hiç gerizekalı. Az kala tohum yiyecektik. Lan buralara su mu dolduruyoruz? Abi at ya, at at at. Ver bize verdiği şeylere bak ya. Bu ne oluyor? Claim diyelim. Vay. Aa işte de. İşte değilmiş. Weapon. Armor building. Bak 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 bak. Eşyalara bak lan ya. Inbox. Ben hediyeleri aldım ama bu hediyeler nereye gidiyor?
Hacım bu hediyeler nereye gidiyor? Aa, geliyormuş. Ulan. Kaç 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 kaç. Kaç. Aldığımızı aldık, kaç. Kaç. Artık bizim burada işimiz yok, kaç. <laughs> Beni ısıramadan kaçtım. Evimize gidiyoruz. Hadi bakayım. Enter deyip giriyoruz. Açılsın bakalım. Şimdi açıl abi. Evet. En sonunda bu görevi yapacağız. Yani böyle lanet bir görev görmedim ben. Aslında birazcık oyun bize oynuyordu. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan craft bölümünden bakın şey var. Alt tarafta şu beyaz butonlar var ya, oraya tıklayacaksınız. Burada backpack var. Craft diyeceksiniz ve görevi yapmış olduk. Bakın sol tarafta çıktı. Başka ne yapabiliriz? Başka bir şey yapmayalım. Cut down trees in forest of whispers. <laughs> İngilizcem var ya 10 numara ha. <laughs> Neyse. Tamam. Koy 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 koy. Ne yapıyoruz burada? Koyma. Şu demir falan filan hepsi gerekecek. Bizim sandık vardı, hop. Şu sandığımızı da koyalım. Sandığı da gelecek günlerde artık anlatırız ya. Aynen. Ne olacak ki? Al abi sandığı. Sonra şimdi şunu bir kullanalım. Build yapıp şuradan şuraya mı koysak? Şuraya koyarsak en iyisi. Tamamdır. Building yapsak, building'de ne var? Hiçbir şey yok. İşimize yarayacak bir şey yok. Neyse. Evet. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Büyük ihtimalle aynen. Artık yapacağımız diğer görevler gelecek videolarda olacak. Beraber oyunu öğreneceğiz arkadaşlar. Takipte kalın. Beraber güzel bir serüvende olacağız ve devam edeceğiz. Neyse, saçmalamayalım. Çok saçmaladım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sizden ne istediğimi biliyorsunuz. Bir beğeni, bir yorumdur. İşte bir moral verecek bir şey olsun. Bir abonedir. İnsanın moralini düzeltir. Herkese teşekkür ediyorum. Destek veren herkese çok teşekkürler. Şimdi kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.